Merhaba sevgili hanımlar. Yine güzel bir videoda birlikteyiz. Bugün böyle küçük bir çiçek yapacağız. Çünkü şu parmağım <laughs> bayağı yaralamışım. Bu, bu çiçekler bayağı şey oluyor. Parmağa zarar verebiliyor. Eğer orada bir soyukluk varsa, deri soyulmuşsa, ben de biraz fazla zorladım. O yüzden biraz kolay bir video çekeyim dedim. Bu küçücük çiçeği yapacağız. Bakın şunun güzelliğine, ne kadar güzel. Her yere de çok yakışır. Ben çok beğendim. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ilk başta söyleyeyim, kanalıma abone olup beğenip önerirseniz çok mutlu olurum. Evet, bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle bir büyüteyim. Ee, bunu şöyle bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Önce ben sihirli halkayı da şöyle yapıyorum hemen. Bakın şöyle bir yuvarlıyorum. Sonra şu ipi şöyle şöyle biraz çekebiliriz. Sonra da bunu şurayı bir sıkılaştırıyorum. Yani bir düğümle, bir zincirle. Sonra bunun içine sekiz sık iğne ile dolduracağız. Şu bir, şu iki, şöyle biraz yakınlaşsın istiyorum. üç, şöyle bir daha çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane yapacaktık. Şimdi çekelim halkamızı şöyle düzgün bir şekilde şöyle iyice çekeceğiz. Hemen bu ilk yaptığımız şuraya gireceğiz arkadaşlar ve kaydıracağız. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir halkamız oldu. Şimdi bir, iki, üç.
Üstüne alıyoruz. üç kere doluyoruz, dolanıyoruz bu zincirin etrafını. Bu iki, bu da üç. Bütün ilmeklerden çıkıyoruz arkadaşlar. Yani e, şunu yapıyoruz. Şunları, şunlardan sekiz tane yapacağız. Hemen böyle bağlıyoruz. Sonra üç zincir daha. bir, iki, üç. Alıyoruz tığımızın başına. Hemen yanındakine bakın şuraya. Yani biz e, zaten sekiz tane vardı. sekiz tane yapacağız ya bunlardan. Tabii ki sekizine de böyle bağlantı yapmamız gerekecek. Evet. İkili trabzan yaptık. Yine şimdi aynısını yapıyoruz. Bu bir, bu iki, bu da üç. Bütün hepsinden çıkıp üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Hemen bir yanındaki zincire giriyoruz. Bugün e, çiçeğimiz küçük olduğu için çabuk biter. O yüzden zannederim çok kesmeyebilirim videoyu. Şöyle bir, iki, üç, hepsinden geçiriyoruz. bir, iki, üç. Hemen bir yanına. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki de çıkalım. Şöyle iki, üç. bir, iki, üç.
Evet, buraya gireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı yapıyoruz. Hemen bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki ve üç. Şöyle odaklasın. Evet. Hemen çıkarıyoruz. Tığımızdan bir, iki, üç. Şimdi son galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da son. Bakalım. Evet. Şöyle. bir, iki, üç, üç zincir, bir, iki, üç. Arkadaşlar burada da hemen buraya geçip şuraya beş tane sık iğne yapıyoruz. Bu bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir yanına geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Şimdiki işlemimizde şu arkadaşlar, biliyorsunuz burada beş tane zincir var. O gözlerin her birine batacağız. İlkine bir sık iğne yapacağız. İlk göze hemen giriyoruz diğer tarafa. Şu bir. Evet. Şimdi yanındaki göze ikili trabzan. Şimdi üçüncüye çift ikili trabzan yapacağız. Bu birincisi. Aynı yere bir daha batıyoruz yani. Bu da ikincisi. Yanına tek bir ikili trabzan. Onun yanına da zaten biliyorsunuz sık iğne. Yani sık iğne, ikili trabzan, ortaya çift batıyoruz. İkili trabzan, ikili trabzan, sık iğne. Şimdi diğer tarafa geçtik. Buranın yaprağını yaptık. Yine ne yapıyoruz? Bir sık iğne, bir ikili trabzan. Ay bugün de gene tuttu. İnadı benim <laughs> telefonun. Zoom'u ikide bir. Şöyle buraya çift batıyoruz. Sonra bir yanındakine tek bir trabzan, en sondakine de Tek bir sık iğne. Şöyle yapayım, biraz ben kendim yakınlaştırayım bakayım. Bir sık iğne yaptık. Üzerine alıyorum tığımın. Tek yapıyoruz buraya. Buraya çift batıyoruz. Aynı yere. Tek yanına ve bir sık iğne. Çiçeğimiz zaten bu, bu kadar aşamadan oluşuyor. bir, iki, üç. Hemen bir sık iğne. Bir ikili trabzan. Ortaya çift. Sen inatçısın, ben de inatçıyım. <laughs> Evet. Bu bir. Bu iki. Bazen o kadar e, güzel çekiyor ki hiç flulaşmıyor. Pardon. Şimdi tek bir sık iğne. Diğerlerini yapıp geleyim ben. Evet, çiçeğimiz bu kadar. Son sık iğneyi de yaptım. Şuraya da bir e, kaydırma yapıp çiçeğimi bitiriyorum. Çok küçük bir çiçek ama e, çok şey yapılabilir. Mesela yani bu tabii gene dediğim gibi kendi e, bir şeyler e, tasarlayabilirsiniz. Mesela dantel anglez yapıp e, dantel anglez dediğim şu, biliyoruz artık ama hani oldu ki videomu yeni izleyenler vardır. Şu dantel anglezi yapıp bir şekil verip e, bunu da mesela ortaya koyabilir. E, yani şöyle de düşünün. Örnek veriyorum. İşte yani siz bu bütün bu şeyleri, tasarımları yapıp Sadece şu dantel anglezleri örüp bir kalp e, yapıp bunu da ortaya yerleştirip sonra zaten bu araları örüyoruz ya biz. Alın size bir motif. İstediğiniz yere koyabilirsiniz ve çok da şık duruyor. Evet, ben zaten doyamıyorum seyretmeye bile. <laughs> Yapmaya da doyamıyorum gerçekten. Çok seviyorum. Çok sevdiğim bir iş oldu e, İrlanda danteli. Çok dantel bir geçmişim yok benim. Böyle hoşuma giden işleri öğrenmeye çalışıyorum. Bu da böyle çok sevdiğim bir motif. Evet hanımlar, bugünlük bu kadar. Kısa bir video oldu. Biraz parmağımda yaralamışım. O yüzden daha güzel, yani daha zor ve daha meşakkatli. Hatta şöyle bir iki dakika geliyorum. Evet, şimdi bakın hala benim bitmedi. Ee, bu bluzum. Bluzumun işte motiflerini yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Ee, buna karar kıldığımda bütün bu motifler ters olacak ama ben böyle önden e, bu bir sonuçta prova. Şöyle ne kadar göründü bilmiyorum. Mesela şu e, bayağı zor bir e, şey motif. Bunu yapmak istiyorum. Ama burada gördüğünüz her şeyi size öğrettim, gösterdim. Bunu göstermedim. Bir tek bunu göstereceğim. Bu biraz e, detayı olan bir motif ama çok güzel bir motif. Ya, bu bir arkadaşımın bluzu olacağı için onunla birlikte e, motifleri yerleştiriyoruz. O da zevkli bir hanımdır. E, böyle işte hani e, ömür boyu giyeceği için aceleye de getirmek istemiyorum. O yüzden yani bu gördüğünüz motifler aslında ters olacak. Yani İrlanda danteli e, motiflerin arka yüzüyle e, iş yapıyorsunuz. Hep bu araları işliyorsunuz ya da tığla zincir e, örüyorsunuz. Bu aralar öyle olacak. Daha dünya kadar e, buralar dolacak tabii. E, bu böyle bir prova şu anda. Evet güzel hanımlar, bugünlük bu kadar. Yine görüşmek dileğiyle güzel bir videoda.